Kaptı mı?
Kaptı.
Kaptı mı? Ağrım var, ağrım.
Oh! Yavaş.
Yavaş, yavaş. İyi kaptı, iyi kaptı. Kapmış, kapmış. Başka bardak kalmadı.
Rahmetli olacaktı ki. Eli hafifti. Senin gibi manda değil.
Oh.
Kara alamadı kendine bir tane. Kara alamadı, gelinler yapardı bu işleri.
O eski dermiş. Şu yaptıklarınız işler hep ilkel şeyler. Doktor var, her şey var. Oraya doktora gitseniz ya. Bıktım de bir tane de iki tane oldu.
Kız ana öyle deme kız, yazık.
Bıktım kızım ben bunlardan. Bir de baban onlar üç tane oldu. Bıktım bunların hepsinden de bıktım ben. Bir başımı alıp çekip gitmek istiyorum. Yeter.
Neredesin?
Ha?
Neredesin?
Buradayım abi.
Sese gel. Gel. Yavaş aç. Kaç yavaş.
Aman.
Kaç yavaş.
Ya hem yapıyoruz hem iş yapıyor. Gel bakayım kolay ya.
No. Yavaş be yavaş. Bırak, bırak. Tamam. İstemem. Tut tut tut.
Emine.
Buyur dede, buradayım.
Ha, gel bardakları al.
Yardım et bana.
Heh. Tut bakayım. Abi yok, efelik kıyafetlerini çıkarsaydın ya.
Ölürüm de onları çıkartmam ben.
Dur.
Ölürüm onları çıkarmam. Yavaş.
Dur, dur. Ne kadar aksi. Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
İyilik verdiğime oturayım. Gözü gör, seni gözü görmez. Seni gözü görmez seni. Seni tahta gibisin. Gözün görmüyor hiçbir şey, gözün görmüyor seni. Kör!
Ay.
Kör! Hiç gözün görmüyor. Gözün görmüyor senin. İyilikle şunları.
Deli var, o deli tuttu yine.
Tamam. Neredesin sen?
Ya, sen neredesin?
Buradayım ben. Sen neredesin?
Burada.
He?
Otur durun.
Ah.
Bir su içelim be.
İyi rahatladım gari.
Yorulduk be. Eskiden tarla çapalardık, bu kadar yorulmazdık.
Ver kızım.
Buyur dedeciğim.
Abi bir eskilerden şey diyor bakayım.
Burada dede, burada.
Abi su küçüğün, söz büyük. He.
Gari Birinci Cihan Harbi patlamamış o zaman, o vakit. Birinci Cihan Harbi zamanları. Köye eşkıya. Gel kızım, gel. Gel. Emine.
Ben buradayım dedeciğim, buyur.
Ha, burada, burada.
Otur kızım.
Otur.
Otur kızım.
Otur bak dinle.
Sen de sesli azıcık. Karıya düşmedin.
Tamam baba.
Dediğim karıyı almadın. Çekeceksin. Kirpi gibi saçların var senin. Kirpi öyle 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 öyle. İndi gibi kabarıp durur. Kalmamış bak bana. Hiç kalmamış hiç. Saç kalmamış kafana.
Bana geldiğinde de öyle. Şimdi mi? Eskiden beri öyleydi o.
Hanım sus.
Ne? Ne dedin sen?
Hanım sus.
Allah sana şükürler olsun Cenab-ı Zülcelal Hazretleri. Sesle bak. Ne anlatacağım sana?
Tamam baba.
Ha abi.
Sen de sesle. Birinci Cihan Harbi olmamış. Ya da olmuş. Köyde düğün vardı. Şerife evlenecek. Eşkıyalar geldiler köye. Rahmetli ninenin enses kökünden vuruverdiler, düşüverdiler Kore. Piştovumu doğrulttum.
Abi ben doldurma.
Bam! Alnının çatısından vuruverdim. Adamlar dediler ki bana böyle bir yiğit arıyoruz dediler bana. Kızanlarım oldular. Çıktık dağa. Bana dediler Uzun Ömer. Yunan cavur geldi. Dağdayım bir gün. Bir kurtla karşılaştım. Kurt bana dişlerini gösteriyor, ben de ona silahımı doğrulttum. Artık kimin gücü kime yeterse. Sonra bir Yunan cavurunu buldum. Bağırıyor. Hı dedi. Sıktım.
Allah Allah.
Allah Allah demiyordu o.
Abi benim.
He?
Baba.
Benim.
Bırak beni.
Baba.
Keseceğim cavuru. Palamı çıkardım. Bırak, tutma.
Baba.
Tutma.
Abi benim ben.
Bırak. Yatırdım cavuru.
Allah gittik ben.
Baba. Kıbleye doğru döndüm. Bırakın beni.
Baba dur kardeşin o.
Keseceğim cavuru. Baba. Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Kurtar lan.
Baba. Şehadet getir gavur dedim.
Baba.
Ondan sonra kıtır. He?
Baba kendine gel.
Ne?
Ulan Omar!
Ne? He?
Baba kardeşim o.
Benim la ben!
Ne işin var senin benim altımda?
Sen ne işin var senin benim üstümde?
Anla diyordum ben. Bırak, bırak. Bırak. Bırak.
Allah'ım yarabbim. Uzun Omar'mış. Deli Omar.
Deli ya. 7 düvele nam saldım. Benim efeliğimin üstüne efelik yoktu o zaman. Şunu bir küçüklükten. Hadi. Ah, yavaş yavaş. Adam gibi bir karı alamadın. Evde hayvan mı var? Kayınbabam var belli değil.
Daha ne yapıyorum ben size?
Bütün gün ör. Sen ör git. Git. Sen ör bundan sonra.
Daha ne?
Başına da bir tane yazma. Adamım diye dolaşıyordun. Bir rezil ettim.
Şöyle gel bakayım abi. Puh!
Yaşa.
Allah.
Bir rezil ettim ben. Karı diye aldın.
Al dost.
Suratında meymenet yok bu karının ben. Neyini beğendin sen bunu be çocuğum be? Neyini beğendin sen? Suratında meymenet yok.
Allah'ıma bin şükür. Ne var? Eşim benden memnun.
Eşime.
Oğlum benden memnun.
Oğlum.
Ne yapalım?
İnsan bıyık dayanmıyor be karşısına bak. Bıyık, bıyık dayanmıyor karının karşısına be. Bıyık durma be. Bıyık, bıyık. Bunları kes de, bunları kes, bunları kes.
Baba.
Kes. Ne bu bak ne?
Baksana boyuna posuna. Boylu poslu ya.
Ne?
Boyu uzun ya.
Boyu devrilsin. Bak pozlar, pozlar. Rahmetli kaynanansa bunun başına bir kaynana musallat edeceğim. Hakkından o gelecek. Hadi bakalım.
Bu yaştan sonra mı baba?
Bu yaştan sonra. Gavur bırak beni.
Baba.
Baba dedim şehadet. Bırak. Bırak keseceğim bir tarafını. Gavur bağırıyor.
Abi Allah!
Yapma diye. Bırak.
Gitti.
Yaman adamsın Yorgo diyecektim ama yaman. Bırak beni. Bırak. Bırak keseceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.